Şimdi bu ayet-i kerime de sık hatırlamamız gereken ayetlerden bir tanesidir. Buyuruyor ki Rabbimiz, Kul in kâne âbâukum, sayıyor. Bir insanın bir insanın sevgiye besleyebileceği şeyleri tek tek sayıyor. Kul in kâne âbâukum, de ki ey Peygamber aleyhisselam onlara, babalarınız ve ebnâukum, evlatlarınız, çocuklarınız ve ihvanüküm, kardeşleriniz ve ezvacüküm, eşleriniz ve aşiretüküm, aşiretiniz, kabileti, kabileniz, soyunuz, nesebiniz, aşiretiniz, içinde yaşamış olduğunuz aşiretiniz ve envâlun iktaraftumuha, kazanmış olduğunuz mallar, kazanmış olduğunuz mallar, başka ve ticaretun tahşevne kesadaha, zarar etmesinden korktuğunuz ticaretiniz, işlerin kesat gitmesinden korktuğunuz ticaretiniz, başka ve mesakinu terdavneha, hoşunuza giden sevdiğiniz evleriniz. Bak, insanın dünyada sevgi duyabileceği aşağı yukarı her şeyi saydı Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Neyi saydı? Babalarınız, çocuklarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, mallarınız, ticaretiniz ve evleriniz. Hoşlandığınız evler. Evet. Ehabbe ileykum minallahi ve rasulih ve cihadin fi sebilih. Sizin katınızda, sizin yanınızda Allah'tan, peygamberinden ve Allah yolunda cihad etmekten daha sevgili ise, yani bu sayılanları Allah'tan, peygamberinden ve Allah yolunda gayret etmekten daha çok seviyorsanız, bu yukarıdan beri sayılan hususları, maddeleri Allah'tan çok seviyorsanız, peygamberden çok seviyorsanız, Allah'ın yolunda cihad etmekten, Allah için çaba göstermekten daha çok seviyorsanız, feterabbasu hatta ye'tiyallahu bi emrih, Allah'ın emri gelinceye kadar, yani Allah'ın azabı gelinceye kadar bekleyin.